Bu eğitim seti içerisinde çok basit uygulamalardan bahsedeceğim sizlere. Bu uygulamalardan bir tanesi de renk düzeltme işlemleri. Renk düzeltme işlemleri oldukça uzmanlık isteyen bir konudur. Ama bazen de çok basit dokunuşlarla kurtarılamayacak dosyaları kurtarabilir, kullanabiliriz. Burada Image on altı isimli dosyamızı açalım. Bu dosya gördüğünüz gibi renk sorunları noktasında problemi var. Fotoğraf çekim sırasında amatör ya da profesyonel tüm fotoğraf makinelerinde beyaz ışık ayarı yapılmaktadır. Bu beyaz ışık ayarı temelinde çok daha eskilere dayanan farklı bir tekniğe dayanmaktadır. Özellikle fotoğraf taramalarında, scannerlarda diyalar üstündeki beyaz renge en uygun olan ve siyah renge en uygun noktalar seçilerek drum scannerlarda da taranırdı. Şimdi biz bu uygulamamızda bu tekniğe yakın olan bir özellik olan curve eğrisiyle bu renk düzeltme işlemi gerçekleştireceğiz. Bu renk düzeltme işleminde Photoshop'un birkaç renk düzeltme panelinde olan bir noktaya işaret etmek istiyorum. Damlacıklar. Beyaz renk için en ideal olan noktayı seçeceğiz. Siyah renk için en ideal nokta gölgeler, bu ışık alan noktalar ve nötr gri. Biz beyaz ışıktan başlayalım. Fotoğrafta beyaz renk için en ideal noktalardan bir tanesini seçiyorum. Sonra damlacıkta siyah alan için ve nötr gri için bir yer seçiyorum. Nötr gri burada en önemli noktadadır. Buradaki nötr gri'deki yanlış tıklamalar fotoğrafın farklı renklerde oluşmasına sebep olmaktadır. Buradaki kliklemelere baktığınız zaman hemen fotoğraf yeşile ya da kırmızıya hemen döndüğünü görebiliyorsunuz. Ama en önemli nokta fotoğrafın üzerindeki o hakim duygunun gittiğidir. Ve biz buradaki ayarlarımızla fotoğrafın nereden nereye geldiğini görebiliriz. Bu bize önemli bir avantaj sağlamaktadır. Daha sonra da yine istediğiniz ayarlardan girebilirsiniz. Ama buna benzer bir uygulamayı birçok yerde kullanmamız mümkündür.